Her şey biz Türklerin Anadolu'ya göç etmesiyle başladı. Büyük Selçuklular Tuğrul Bey döneminden başlayarak Anadolu'ya birçok akınlar düzenlemiş, 1048'de de Pasinler Ovası'nda Bizans ordusunu ağır bir yenilgiye uğratmışlardı. 1063 yılından sonra Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan, Türk müttefiklerinin Ermenistan ve Anadolu'ya doğru göç etmesine izin verdi ve Türkler buralarda şehirlere ve tarım alanlarına yerleştiler. Türk akınlarından ve Türk ordusundan çok rahatsız olan Bizanslılar tahta ünlü komutan Romen Diyojen'i çıkardılar. Türklerin Bizans topraklarında bulunmasından rahatsız olan Romen Diyojen 1068 yılında Türklere karşı bir sefer düzenledi. Fakat Koçhisar şehrini geri almasına rağmen Türk atlılarına yetişemedi. Romen Diyojen de büyük bir ordu kurup Konstantinopolis'ten ayrıldı. Ordu ilk olarak Sivas'ta dinlendi. Haziran 1071'de de Erzurum'a vardı. Orada Diyojen'in generallerinden bazıları Selçuklu bölgesine ilerlemeyi sürdürmeyi, Alparslan'ı hazırlıksız yakalamayı teklif etti. Generallerin bazıları da bulundukları yerde bekleyip pozisyonlarını güçlendirmeyi önerdi. Sonuç olarak ilerlemeye devam etme kararı verildi. Diyojen, Alparslan'ın çok uzakta olduğunu düşünerek Van Gölü'ne doğru ilerledi. Bu sırada Halep'te konaklayan Sultan Alparslan, Bizans ordusunun geldiğini öğrenince Mısır'a hazırladığı seferden vazgeçip Malazgirt'e doğru 50.000 kişilik ordusuyla yola çıktı. Erzen ve Bitlis yolundan Malazgirt'e varan Alparslan, komutanlarıyla savaş taktiklerini görüşmek için savaş meclisini topladı. Romen Diyojen ise savaş planını hazırlamıştı. İlk saldırı Türklerden gelecek ve bu saldırıyı kırmaları durumunda da karşı saldırıya geçecekti. Alparslan ise hilal taktiği konusunda komutanlarıyla uzlaştı.
26 Ağustos Cuma sabahı çadırından çıkan Alparslan, Malazgirt Ovası'nda ovaya yayılmış durumdaki düşman birliklerini gördü. Savaşı önlemek için imparatora elçiler göndererek Sultan Alparslan barış teklifinde bulundu. İmparator Sultan'ın bu önerisini ordusunun büyüklüğü karşısında bir korkaklık olarak yorumladı ve teklifi reddetti. Düşman ordusunun büyüklüğünün kendi ordusundan daha büyük olduğunu gören Sultan Alparslan, savaştan sağ çıkma ihtimalinin düşük olduğunu sezdi. Askerlerinin cuma namazına imamlık eden sultan atına binip ordusunun önüne çıkıp moral yükseltici ve maneviyat arttırıcı kısa ve etkili bir konuşma yaptı. Kefene benzeyen beyaz kıyafetler giydi. Yanındakileri şehit olduğu takdirde vurulduğu yere gömülmesini vasiyet etti. Komutanlarının savaş alanından kaçmayacağını anlayan askerlerin maneviyatı ve morali arttı. Sultan şehitlik ve gazilik makamlarına erişileceğini söyledi. Tamamı Müslüman olan ve büyük çoğunluğu Türklerden oluşan Selçuklu ordusu savaş pozisyonuna geçti. Bu sırada Bizans ordusunda dinsel ayinler yapılmakta ve papazlar askerleri kutsamaktaydı. Romen Diyojen de bu savaşı kazanması durumunda ününün ve saygınlığının artacağından emindi. Bizans'ın eski ihtişamlı günlerine döneceğini hayal ediyordu. En ihtişamlı zırhını giydi ve inci beyazı atına bindi. Ordusuna zafer durumunda büyük vaatlerde bulundu. Tanrı tarafından şeref, şan, onur ve kutsal savaş sevapları verileceğini duyurdu. Alparslan savaşı kaybetmesi durumunda her şeyini ve atalarından miras kalan Selçuklu Devleti'ni de kaybedeceğini çok iyi biliyordu. Romen Diyojen ise kaybetmesi halinde devletinin çok büyük güç, prestij ve toprak kaybedeceğini biliyordu. Her iki komutan da kaybetmeleri durumunda öleceklerinden emindi. İki tarafın da savaş hazırlıkları bittikten sonra savaş pozisyonuna geçildi. Savaş öğle saatlerinde Türk atlılarının toplu ok saldırısına geçmesiyle başladı.
Türk ordusunun çok büyük çoğunluğu atlı birliklerden oluştuğundan ve neredeyse hepsinde ok olduğundan bu saldırı Bizanslılarda önemli miktarda asker kaybına neden olmuştu. Ama yine de Bizans ordusu saflarını bozmaksızın korudu. Bunun üzerine ordusuna yanıltıcı bir çekilme buyruğu veren Alparslan, gerilerde gizlediği küçük birliklerinin tarafına doğru çekilmeye başladı. Türklerin hızlıca çekildiğini gören Romen Diyojen, Türklerin saldırı gücünü yitirdiğini ve sayıca fazla olan Bizans ordusundan korktukları için kaçtıklarını düşündü. En baştan beri Türkleri yeneceğine inanmış imparator, bu bozkır taktiğine kanıp kaçan Türkleri yakalamak için ordusuna saldır buyruğu verdi. Çok az zırhları olduğu için hızlıca geri çekilebilen Türkler, zırh yığınına dönmüş Bizans süvarileri tarafından yakalanamayacak kadar hızlıydı. Ancak buna rağmen Bizans ordusu Türkleri kovalamaya başladı. Yan geçitlerde pusu kurmuş Türk okçuları tarafından ustaca vurulan ama buna aldırmayan Bizans ordusu saldırıya devam etti. Türkleri iyice kovalayıp yakalayamayan, üstüne bir de çok yorulan Bizans ordusunun hızı durma noktasına geldi. Türkleri büyük bir hırsla kovalayan ve ordusunun yorulduğunu anlamayan Roman Diyojen yine de takip etmeye çalıştı. Ancak bulundukları mevziden çok ileri gittiklerini ve çevreden saldıran Türk okçularını görüp kuşatıldığını çok geç zamanda anlayan Diyojen geri çekilme buyruğu verme ikilemindeydi. Tam da bu ikilemdeyken geri çekilen Türk süvarilerinin yönlerini tam Bizans ordusu üzerine geçip hücuma kalkmaları ve geri çekilme yollarının da Türkler tarafından kapatıldığını gören Diyojen paniğe kapılarak çekil buyruğu verdi. Ancak Türk ordusunun ana kuvvetleri Bizans ordusunda tam bir panik başlattı. İşte bu andan sonra asıl savaş başladı ve iki taraf da birbiriyle kıyasıya savaştı. Bizans ordusu iyice zayıflayınca kaçmaya kalkan generalleri görüp daha da paniğe kapılan Bizans askerleri en büyük savunma güçleri olan zırhlarını da atıp kaçmaya çalıştı. Bu sefer de ustaca kılıç kullanan Türk kuvvetleri ile eşit duruma düşüp büyük çoğunluğu yok oldu. Türk soyundan gelen Uzlar, Peçenekler ve Kıpçaklar soydaşlarının yanına katılınca Bizans ordusu süvari gücünün önemli bir kısmını kaybetti. Sivas'ta soydaşlarına yaptıklarının acısını çıkartmak isteyen Ermeni askerleri her şeylerini bırakıp savaş alanından kaçınca Bizans ordusu için durumun vahameti arttı. Ordusunu komuta etme olanağının kalmadığını gören Romen Diyojen yakın birlikleriyle kaçmaya kalktıysa da artık bunun imkansız olduğunu gördü. Sonuçta tam bir bozgun havasına giren Bizans ordusunun büyük bir bölümü akşam hava kararıncaya kadar yok edildi. Kaçamayıp sağ kalanlar teslim oldular. İmparator omzundan yaralı olarak ele geçirildi.
Romen Diyojen Alparslan'ın huzuruna çıkarılınca Alparslan ile aralarında şöyle bir diyalog gerçekleşmiştir. Tüm dünya tarihi için büyük bir dönüm noktası niteliğinde olan bu savaş, zafer kazanan komutan Alparslan'ın yeni İmparator Romen Diyojen'de antlaşma yapmasıyla son buldu. İmparatoru bağışlayan ve 10 milyon altın, vergi olarak da her yıl 360 bin altın ödeyecek, ayrıca Antakya, Urfa, Ahlat ve Malazgirt'i de Selçuklu'ya bırakacaktı. Tokat'a kadar kendisine verilen Türk Birliği eşliğinde Konstantinopolis'e doğru yola çıkan İmparator, Tokat'ta toplayabildiği 200 bin kadar altını kendisiyle birlikte gelen Türk Birliği'ne verip sultana doğru yola çıkardı. Romen Diyojen tahta kendi yerine Dukas'ın çıktığını öğrendi. Romen Diyojen Anadolu'ya geri dönmekteyken dağılmış ordunun kalanlarından derme çatma bir ordu düzenlemiş ve kendisini tahttan indirenlerin ordularına karşı iki çatışma yapmıştır. Her iki muharebede de yenilerek Kilikya'da bir küçük kaleye çekildi. Orada teslim oldu. Katır üzerinde Anadolu'dan geçirildi. Gözlerine mil çekildi. Proti, yani günümüzün Kınalı Adası'ndaki manastıra kapatıldı ve orada birkaç gün içinde yaraları ve enfeksiyon nedeniyle öldü. Dukas, Romanos Diyojen'in imzaladığı antlaşmanın geçersiz olduğunu ilan etti. Bunu haber alan Alparslan da ordusuna ve Türk beylerine Anadolu'nun fethi emrini verdi. Bu emir doğrultusunda Türkler Anadolu'yu fethe başladılar. Bu saldırılar sonu Haçlı Seferleri Osmanlı İmparatorluğu'na varacak bir tarihi süreci başlatmıştır.